Sen nereye gidiyoruz?
Ikea.
Yine mi?
Bizi Ikea paklıyor. Aslında mobilya bakmaya gidelim dedik ama olmadı. Neyse Ikea'ya gideceğiz. Orada da biraz gezeriz. Orada da biraz tozarız. En güzeli de orada böyle sohbet ederiz. Kahve içeriz. Bütün rezil gibiydi, millet bana bakıyor. Hoş geldin mutfağıma, bar evime, başımın üstüne barıma hoş geldin. <laughs> Şaka. Ne içersin? Ne vereyim? Ne içer? Ne oldu?
Okey.
He, ne, ay, ama bunlar çok tozlu anacığım. Hiç puandan kırdım. Baksana. Çok güzel. Limonu bununla ezeceğim. Bununla eziyorsun limonu. Şöyle. Kız gerçekten güzelmiş ha. Ama çekmeceleri niye olmuyor? Das spiegelt doch zurück müsün? Hüseyin mi yazıyor? Ay, Gucci.
Adam döndü bana bak.
Esas mı? Evime hoş geldin. Masamı hazırladım. Herkesin çatalı, bardağı, çanağı hepsi hazır. Allah. Çorbayı tencereye getireceğim. Servis açtım. Herkes istediğini yiyebilir. Masamı beğendiniz mi? Yorumlarda bekliyorum.
Biz Noel mi kutlayacağız şimdi, tövbe yarabbim.
<laughs> Yok, konsept olarak, tema olarak Noel yapmışlar. Ama güzel bence fikir olarak, değil mi? Şu çok hoşuma gitti. Şaka maka bir yana ama gerçekten şu hoşuma gitti şu fikir olarak. Herkesin kendi tepsisi, çatalı, bardağı.
Masanı kurmuşsun Gülşen ama etiketini çıkarmayı unutmuşsun.
Ablamları bekliyorum. Özel özel misafirlerim var. Hüseyinler gelecek, Yaseminler gelecek. Mutfağıma bak, bakın herkese kapım açık. Şöyle bir Gülsün yemek odamı böyle bir çek. Herkese böyle beklerim. Gelen bulaşığını da yerine koyması gerekiyor. Masayı silip bırakması gerekiyor. İşte böyle ama herkese kapım açık. Buyurun gelin.
Ne kadar büyük bir mutfağın varmış Gülşen.
Ya mutfağım arkada. Burası da oturma alanı. Herkes istediği kişiyle oturabilir. Gene yapacak bir şey <laughs> yapamıyorum ya.
Kız bir bardak 15 yok. Kız 6 tane bardak 15 euro. Artık taş yağacak başımıza, ben size söyleyeyim. Birbirimizi mi yeriz, taş mı yeriz bilemeyeceğim. Hiç. Kız bu çok hoşuma gidiyor ya. Aslında var ya, masa düzeni olarak buna da yapabiliyorsun. Bardak, çatal, bıçak hepsini böyle koyabiliyorsun. Hoşuma gitti. Boş. Dolduramamışlar anacığım burayı da.
Ne güzel düzenli oluyor değil mi?
Gerçekten güzel yani düzen olarak, sistem olarak baksana. Aa, kız bardak bu. Güzelmiş bu da ha.
Alt çekmecede ne var?
Boş boş anacığım boş. Dolduramamışlar. Benim gelip doldurmamı bekliyor bunlar. Her iş bana bakıyor kız anacığım. Ay ben anlamadım ki. Kız aa, gördün mü? Haydi gel.
Şunu çevirsene Gülşen, bu güzelmiş.
Şöyle. Tek tek de dönüyordu ama böyle de dönüyor. Güzelmiş.
Burada geçen geldiğimizde perde vardı. Kapalıydı, daha kuruyorlardı burayı.
Evet, gizli gizli baktığımız bölgeydi burası. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Kuaför yeri.
Gerçekten şey, baksanıza. Güzel ama. Önceden böyle yoktu.
Tam senin kuaför yeri salonuna.
Evet, kuaför salonuna hoş geldiniz. Kuaför salonuna hoş geldiniz. Gerçekten kuaför salonu gibi oluyor yani. Güzel. Kız burası kuaför salonu ya.
Sen anlamadın mı? Demin söyledim zaten.
İnan ki anlamadım. Kasama gelin buyurun. Burası da kasa. Kız ben vallahi anlamamışım ya. Ama güzel.
Güzel mi abla?
Evet, gerçekten güzelmiş. Kullanmasını bilen için güzel. Suya getirmeyeceksin.
Bambus mu?
Bambu. Hı hı.
Yine ne buldun sen?
Wo ist denn ein Beispiel?
Aslında Gülsün alsam mı bilemedim.
Ne büyüklüğünde nasıl bakacağız?
Hier şurada.
Nerede Gülşen? Aa, yok gerçekten. Hani böyle bir tane Beispiel atıyorlardı ya, ondan yok mu?
Yok.
Almışlar, inanmıyorum ya. Şu küçüklerden merak ettim.
Bunların içine et koymalık güzel. Alsam mı?
Bakayım.
Eti bilemedim.
Ama pilav yap, kızartma yap, çok iyi. Çizilmiyor da öyle hemen. Çok kaliteli yani. Bu 14, büyüğü var 17,99. Bu biraz daha derin ama aynı şey.
Aa, bir de sıcak ısısı güzel oluyor.
Çok harika gerçekten, bayılıyorum ben bu tavaya. Çok işimi görür.
Benim bu da hoşuma gitti. Pilav tenceresi gibi. Yani güzel. Bu da güzel olabilir diye düşünmeyebilirim.
Kaça?
5 euro.
Ne kadar uygun. Gülsüm, bak bir Gülsüm ne kadar. 1.50'ye uygun değil mi? Kahvaltılık şeyleri koymak için. Peynirdi, zeytindi. Güzel değil mi?
Güzelmiş, yuvarlakları da mı var?
Yuvarlakları da var. Bak bu set halinde hem de. 3 tane bir arada 4 euro. Set içinde. Bir de yemek de koyabilirsin. Artan yemeklerini koyup dolaba kaldırabilirsin. Zeytin, peynir koyabilirsin. Kahvaltılıkları koyabilirsin.
O köşelinin var mı set hali?
Yok, bu set değil. Bu tane işi. 1.50 ama uygun bence. Cam olması iyi.
İyiymiş.
Vallahi. Şunlar da güzel ama onlar pahalı. 9 euro. Büyük ama baksana gerçi.
Buna ne koyacaksın?
Bu da kapak. Turşu bile yapabilirsin bunun içine. Olmaz mı?
Olur.
Turşu bile ne kadar süslü durur. Bak bunların küçükleri de var. Böyle. Güzelmiş. İstiyorsan cam kapak, istiyorsan bambu kapak. Şöyle. Tabii bambu kapak koyarsan turşu olmaz da.
Burada ne buldun?
Bunlar kapaklar. Ayrı ayrı kapak satılıyor. Değişik değişik kapaklar oluyor. Bak bu yuvarlakların üstüne. İstiyorsan böyle kelepçeli kapak alabiliyorsun. İstiyorsan bambu, istiyorsan cam kapak. Hangisi daha hoşuna gidiyorsa. Güzelmiş.
Ne var?
Plastikler de var ama cam daha sağlıklı, daha iyi.
Bunların fiyatı kaç?
Bu plastikler 4 euroymuş anladığım kadarıyla ya da 99 kuruş.
Nine 99 kuruş.
Ha, bu büyüklüğüne göre. Küçükleri 99 kuruş. Biraz daha büyükleri 4 euro. Evet. Hı hı. Kapakları da ayrı fiyat. Bak ufakları 99 kuruşmuş. Bunlar ufak. Bu büyükleri 1,49. Burada yazıyor. Ya da şurada da yazıyor. 1,49. Kapakları da ayrı fiyat. Kapağına göre bambu kapak alırsam böyle bambu ahşap kapak 4 euro. O pahalı. Ama cam da var. 6.99'dan 5.99'a düşmüşler. Makarna koyabilirsin. Uzun makarna. Spagetti. Ya da başka bir şey. Güzel.
Bak bunlar da 50 cent.
Evet, onlar çok küçük ama. Bu ne Gülsü? Gülsü.
Dolabına asıyorsun.
Ha, lavender.
Lavender.
Kız küçücük mumlar 1.99 olmuş 3.99. Gerçek hayal kırıklığına abi. Bugünkü programımıza hoş geldiniz. Evet. Sizi salonumu göstermek istedim. Salonumu yeni düzenledim. Noel ağacını da süsledim. Kız Gülsüm, biz bunu da yapabiliriz aslında. Şaka maka. Takdir edersiniz ki Noel artık geldi, kapıya çat dayandı. Ama bu pahalılıkta biraz zayıf kaldı. Ağacımı bu süsümüzü de şuraya ekleyelim isterim. Dolabımızı da biraz zenginleştirelim dedik. Bu tabii daha boş. Boş halleri. Noel'de ağaç eksik olmaz. Hediyelerimiz hazır. Aşağıda bekliyor. Çocuklar gelecek. Tabii ki şaka, biz Noel falan kutlamıyoruz. Şimdi <laughs> gerçekten kutluyor sanarsınız. Biz Noel falan kutlamıyoruz. Almanya'da yaşıyoruz. Takdir edersiniz ki böyle dükkanlarda görebildiğiniz kadarını gösteriyorum. Evet. Misafir ol gel bana şaka. Nein. Şu güzel değil mi?
Noel gelmiş, oturmuş, bekliyor. Haydi gidelim. Evet, gezdik, tozduk, dolaştık. Annem diyecek ki bunlar dükkanı kapatıyorlar. Nerede kaldı bunlar diyecek. Ah gülüm ah. Bir bilse başımıza gelen. Yok bir şey gelmedi, şaka yapıyor.
Öyle diyorum da geçen de annemle doktora gittik ya. Doktordan çıkınca sonra Türk bakkalına gittik. Ondan sonra Kike falan girdik. İşte 2-3 yere girmek zorunda kaldık. İhtiyaçtan dolayı. Akşam oldu ya, sabah saat 10.30'da doktorda termini vardı. Saat 5'e geliyordu eve geldiğimizde. Kendi bile dedim anne işte böyle bir yere girmen gerekiyor.
Ya.
Oradan çıkıyorsun öbür tarafa girmen gerekiyor. Vakit geçiveriyor. Sonra dedim sen soruyorsun hep nerede kaldınız bu saate kadar dedim. Ha böyle vakit geçiyor.
Evet.
Anlamıyor insan.
Anlamıyor çünkü A'dan B'ye gidene kadar zaten bir vakit geçiyor. Ondan sonra akşam ne zaman oluyor?
Akşam veriyor.
Çalışırken o akşam hemen gelmez.
Evet.
Ama işte oradan oraya gidince bayağı zamanını alıyor ya. Ya annem ama gerçekten bazen şey yapıyor hani, nerede kaldınız? Öyle oluyor.
Anne çünkü merak ediyor tabii.
Tam normal, bir şey demedik biz de.
Bir yere girip çıkmak bu kadar uzun sürer mi diyor. Ama sonra kendisi gördü nasıl olduğunu gene.
Ya.
Bugünü de bitirdik çok şükür.
Evet, elhamdülillah. Allah bundan aşağı etmesin. Ama bir şey farkında mısınız? Zifiri karanlık. Şuraya bakın. Her yer karanlık.
Evet.
Türkiye'de ama öyle değil, biliyor musun abla?
Evet.
Her yerde böyle ışık var. Burada her yerde ışıkları böyle artık orada bile kısıyorlar yani. Ne olacak bizim sonumuz bilmiyorum.
Burası köy gibi ya, o yüzden biraz da.
Evet, o doğru ama işte gerçekten böyle göz gözü görmüyor yani, önümü göremiyorum bazen.
Ya.
Gerçi bereket yağmur yağmıyor şimdi hani. Yağdığı zamanlar işten çıkınca çok fena oluyor. Kısa mesafe çok şükür. Hani iyi. Öyle. Eskiden öyle her yer rengarenkti. Noel olunca her yerde ışık oluyordu. Şimdi bayağı kıstılar. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bir de şöyle bir gerçek var. Eskiden evlerde böyle has Almanlar yaşıyordu. Onlar da o geleneksel kültürlerine devam çocuklarına gösteriyorlardı. İşte biz nasıl bayramda seyranda hani devam veriyoruz çocuklarımıza. Onlar da öyle yapıyordu ama artık gerçekten böyle mahallede gezdiğin zaman nerede Alman'ın evi, nerede Türk'ün evi belli. Tamam, bazıları da hani süslüyor, Türklerin olan süsler de var ama Almanlardan daha çok azaldı. Önceden her ikinci, üçüncü ev kesinlikle süslü, ışıklandırmalıydı. Şimdi yok. Değil mi abla?
Evet.
Çok azaldı ya. Mahallede bile öyleydi. Biz
Noel gelmeden bir ay önceden başlıyorlar süslemeye işte ağaçlarını şeylerini.
ya onların da bayramı, onların da kültürleri böyle. Herkesin kültürüne, bayramına saygı göstermemiz gerekiyor.
Evet, biz günümüzü kapatalım. Çünkü artık günün sonuna geldik. Allah'a emanet ediyoruz sizi. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.